Sizlerle birlikte bir günlüğüne Enscraft'ta marketçi üstelik kasiyer oluyorum. Kanala abone olmayı unutmayın ve birkaç eşyamı da yanımda taşıyayım. Belki her an bir şey olabilir. Ben de biraz ekmek getirmiştim. Tamam. Şimdi biraz markette çalışacağım. Marketçi Mahmut abiyle biraz konuşayım bakalım. İzin verecek mi? Tamam. Şöyle gidelim. Tamam. Şöyle gidelim bir. Tamam. Geldik markete. Bakalım Mahmut abi nerede? İçeri girelim şöyle. Hey Mahmut abi. Ne oldu yeğenim? Ne istiyordun? Mahmut abi ben biraz çalışmak istiyorum da çalışabilir miyim? Olur hadi geç bakalım. Zaten bugün birisine lazım ihtiyaçtı. Tamam tamam ben hemen geçeyim. Tamam ben de biraz bekleyeyim, belki zengin falan birileri falan gelir işte. Ben de biraz bekleyeyim. Ah ben, ben de bugün biraz markete gideyim. Ekmek kalmamış evde. Şuradan tamam setlerimi alıp gideyim şöyle. Kimse de benden para istemiyor. Rahatım. Ne güzel ya. Keşke herkes de böyle zengin olsaydı. Tamam. Şimdi gidebilirim. Şu yeni açılan markette de istenen her şey varmış be. Ama bir de bir oraya gidelim. Belki ama güzel şeyler de olabilir. Aa dur ben para unuttum yanıma. Dur dur dur. On elmas falan alayım yani. O kadar da fazla şey yoktur. Neyse. Açalım. Bir yirmi beş elmas alalım. Hemen de bir yirmi beş elmas alayım. Hemen de akşam oluyor ya. Hemen de akşam oluyor. Tabii paraları say say bitmiyor. Bakalım tam bir yirmi beş olmuş mu diye sayıyorum ya akşama kadar. Ama neyse. Yarın bir biraz ekmek falan alırım. Sonra giderim evime. Çok iyi. Tamam bir gidelim. Açalım bakalım kapıyı. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Tamam ben biraz ekmek alacağım. Ekmek var mı? Tamam orada işte. Tamam bir on ekmek alayım. Kaç elmas? Şöyle geleyim.
Kaç elmas bu? yirmi beş. Tamam, ben de tam da size uygun vardı. Tam da yirmi beş getirmiştim. Ama size veriyorum. Hadi görüşürüz. Ben de evime doğru gideyim şöyle. Oh be, zenginden de bir yirmi beş elmas aldık. Şöyle koyalım. Tamam, bence bugünlük işim yeter. Kapatabilirim çünkü bir günlük tekti. Ve kapatıyorum akşam. Tamam, akşam oldu. Şimdi evime gideyim. Biraz dinlenirim. Ondan sonra istediğimi yaparım. Tamam, bir evime gideyim. Bir şeyler yapayım falan filan. Üf be, evimde ne uzakmış. Sonunda eve ulaştım. Şuradan içeri gireyim ve yatayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ve görüşürüz. Bye bye.